bin dokuz yüz doksan dokuz yazıydı, eve ilk bilgisayar girmişti, ablamın karne dönemiydi. Benim karne dönemim değildi çünkü o dönem çok küçüktüm. beş yaşındaydım daha. Bilgisayarı görünce ama ilk düşüncem artık daha iyi oyunlar oynayabilirim olmuştu. beş yaşındaydım. Atari çakması bir Atari'de oyunlar oynuyordum ama bunlar tabii ki bilinçli bir şekilde olmuyordu. Sadece anı geçiştirmek ve eğlenmek için oynuyordum. Biraz da ablamla beraber oynuyorduk. Bilgisayar eve geldi. Ben çok güzel kapatma ve açma tuşuna basabiliyorum ama hala bilgisayarı oynamak için bana vermiyorlardı. O zamanlarda yaşım çok küçük olduğu için ve anlamıyordum bana zararlı olabileceğini. Bağırıyordum, kızıyordum, küsüyordum. Sonra bana çizgi film açıyorlardı ve unutuyordum. otuz bir Ocak Pazartesi günü iki bin yılında televizyonda geziyorum. O zaman televizyonlarda çizgi film saatleri olurdu. Bu kadar programa ve bu kadar saçmalığa bulanmamıştık henüz. Bu çizgi film saatlerinin bir tanesinde de A T V'ye rastladım. Bir çocuk gördüm. Kafasında şapka, mavi bir ceket giymiş. Önünde sarı bir tane yaratık var ve bir ormanın içinde yürüyorlar. Arkalarından da bir tane kuş uçuyor. Pokemon'un ilk bölümüydü ve ben o gün Pokemon'la tanıştım. Ankara'da Soysal Pasajı var. O zamanlar Soysal Pasajı Ankara'nın kalplerinden biriydi. Neyse biz oraya girdik. Oraya girdikten sonra orada C D'ciler vardı ve onlardan bir tanesinin içine girdik. Etraf cıvıl cıvıl, renkli posterler, çeşit çeşit oyunların olduğu C D rafları, film rafları, bir sürü şey var. Rüyada gibiydim. O gün bilgisayar oyunlarıyla ilgili bir şey yapmalıyım. Ben bu tür bir meslek yapmalıyım noktasına gelmiştim zaten. Sonra gezerken bir baktım Pokemon posteri. Aha dedim, Pokemon'un oyunu mu var? C D'nin üstünde yirmi iki tane Pokemon oyunu yazıyordu. Hemen aldık C D'yi. O zamanlar tabii korsan, orijinal hiçbir şey bilmiyorum ki ben. Ben C D'yi bir yerden alıyorsam, para veriyorsam orijinaldir benim için. Ardındaki günde C D'yi bilgisayarın içine taktım. İçinde Pokemon Red var, Blue var, Green var, Yellow vardı. Yellow biraz daha çizgi filme yakındı hatta. Bir tane Pokemon Voleybol oyunu vardı. Pikachu besleme oyunu vardı bu sanal bebekler gibi. Ve bir de Pong'a benzer bir Pokemon oyunu vardı. Birkaç tane oyun daha vardı da hatırlamıyorum artık o kadarını. Ben de o zaman Pokemon Red ile Pokemon oynamaya başladım. Satoshi Tajiri, böceklerle arası iyi olan ve arkadaşları tarafından da böcek doktoru lakabıyla çağrılan bir çocuktu. Böcekleri toplama, yeni böcekler bulma ve böcek koleksiyonunu genişletmek için okul sonrası vaktinin büyük bir çoğunluğunu da buraya harcıyordu. Hatta yeri geliyor okuldan kaçıyordu, gene vaktini böcek toplamak için harcıyordu. Tajiri biraz büyüdükten sonra yaşadığı doğal güzelliklerle dolu bölge yerini apartmanlara ve şehirleşmeye bıraktı. Haliyle böceklerden de bir eser kalmadı. Bu olay üstüne Tajiri'nin bütün ilgisi video oyunlarına kaydı. bin dokuz yüz seksen bir yılında Sega'nın düzenlediği oyun fikri yarışması Tajiri'nin hayatının dönüm noktalarından biri oldu. Bazı kaynaklar kazandığını söylüyor, bazı kaynaklarsa kaybettiğini söylüyor. Ama ne olursa olsun Tajiri Sega oyun fikri yarışmasında jüriyi etkilemeyi başardı. Yarışmadan bir sene sonra, yani henüz on yedi yaşındayken Tajiri önce elle yapmaya başladığı, sonra da profesyonel bir baskıyla destek aldığı Game Freak isimli dergiyi çıkarttı. Game Freak dergisi başarılı bir şekilde yayın hayatına devam ediyordu ama Tajiri'nin hedefleri bu kadar değildi. O oyun dünyasının tepesinde yer almak istiyordu. Game Freak sürecinde Satoshi Tajiri'nin yolu Ken Sugimori ve Junichi Masuda ile de kesişti. Ekip oyun dünyası ile ilgili hayallerini büyütmek için yine Game Freak ismiyle bir oyun firması kurdular ve ilk oyunlarını bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yayınladılar. Quincy Mandel Palace isimli oyundu. bin dokuz yüz doksan yılına geldiğimizde Satoshi Tajiri'nin yolu Game Boy ile kesişti. Daha doğrusu Game Boy ile tanıştı. Game Boy'ların kablolar aracılığı ile birbirlerine bağlanması onun böcek toplama tutkusuna geri dönmesini ve bundan bir oyun çıkarabilme fikrini yeşertti. Tajiri'nin planladığı oyunun ilk ismi ise Capsule Monsters'tı. Oyunda oyuncular aynı Tajiri'nin çocukken yaptığı gibi böcekleri yakalayacaklar ve kendilerinde olmayanları arkadaşlarıyla takaslayabileceklerdi. Onları savaştırabilecekler ve koleksiyonlarını bu sayede geliştirebileceklerdi. Tajiri, Sugimori ve Masuda bu fikirle dönemin en büyük firmalarından Nintendo'nun kapısını çaldılar ve reddedildiler. Zaten bir başarı hikayesinin tekten, hiç zorlama olmadan gerçekleştiğini ben hiç görmedim. Ekip sayısız kez Nintendo'dan red cevabı aldı ama yılmadılar. Capsule Monsters'ı geliştirmeye devam ettiler. Ken Sugimori, kendisi bu arada Pokemon'ların hem büyük bir çoğunluğunun çizeri hem de Pokemon'un ana oyunlarının sanat yönetmenliğini yapan kişi. Üçlü masanın en önemli isimlerinden bir tanesi yani. Neyse, Ken Sugimori Capsule Monsters'ları çizerken ilk olarak dinozorları örnek alıyor. Sonrasında ise garip canavarlar ve yaratıkların yer aldığı filmlerden ilham almaya başlıyor. Bu film türüne de Kaiju adı veriliyor. Kaiju, Japonca garip ve tuhaf yaratık demek. En azından sözlükler falan öyle söylüyor. Hatta Godzilla bir kaiju türüymüş. Bu da kültürdür yani. Tüm bu geliştirme ve sunum sürecinde ekip Shigeru Miyamoto ile tanışıyor. Miyamoto Nintendo için oldukça önemli birisi. Hani Mario, Zelda, Pikmin bu oyunlar var ya, işte bu oyunlar Miyamoto'nun başının altından çıkan oyunlar. Bu sefer onun önderliğinde Nintendo'nun kapısını çalıyorlar ve sonunda Nintendo ekibe finansal yardım yapmayı kabul ediyor. Bu arada oyunun ismini de değiştiriyorlar. Yani Capsule Monsters telif sıkıntısı oluşturabilir diyorlar. Biz bunu Pocket Monsters'a çevirelim diyorlar ve Pocket Monsters hayatımıza böyle giriyor. bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan altı arası yaşanan bu uzun ve çalkantılı sürecin ardından yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz doksan altı yılında Pocket Monsters Midori ismiyle Japonya'da, Pokemon Red ismiyle de yirmi yedi Eylül bin dokuz yüz doksan sekizde Amerika'da ve beş Ekim bin dokuz yüz doksan dokuzda Avrupa'da piyasaya çıkıyor ve oyun otuz milyondan fazla satışa ulaşıyor. Ya bu arada Pokemon'un yaratıcısı Satoshi Tajiri'den bahsettik. E çizeri ve sanat yönetmeni Ken Sugimori'den bahsettik. E bu üçlü ekibin bir de Junichi Masuda isimli bir bireyi var. Heh, o da hani o efsane Pokemon müzikleri var ya, sekiz bit on altı bit olanlar. İşte onları da Masuda yapıyor.
Ve ilk Pokemon oyununun ardından Ekim bin dokuz yüz doksan altıda önce Japonya, sonrasında da dünyada Pokemon Trading Card Game çıktı. Kart oyunundan hemen sonra da Pokemon'un ilk mangası bin dokuz yüz doksan altı Kasım'ında raflarda yerini aldı. Oyunun senaryosunu konu alan bir Pokemon animesinin de çalışmalarına başlandı haliyle. Anime bir Nisan bin dokuz yüz doksan yedide yayınlandı ve benim gibi pek çok çocuğun hayatı kendilerinden habersiz bir şekilde o gün değişti. Animenin konusuysa dünyanın en iyi Pokemon eğitmeni olmak isteyen Satoshi'nin bizim bildiğimiz adıyla Ash Ketchum'un on yaşına gelip Pokemon macerasına atılmasıyla başlıyor. Ash, Profesör Oak ile olan buluşmasına geç kalıyor ve ona sorunlu Pokemon'lardan biri olan Pikachu'ya emanet ediliyor ve yirmi üç sezon süren bu macerada tam olarak bir Nisan bin dokuz yüz doksan yedide başlıyor. Oyun mangayı, manga animeyi, anime de filmleri çıkardı desek yanlış olmaz. Ve evet, Pokemon'un bir sürü de filmi var. Ve size Pokemon'la ilgili bir Mandela efekt bilgisi vereyim. Hayır, Pikachu'nun kuyruğundan bahsetmeyeceğim. Pokemon ülkemizde bir buçuk iki sezon yayınlandı ve sonra yayından kaldırıldı. Yayından kaldırılma sebebi ise sanıldığının aksine kendini Pikachu sanıp camdan atladı olan Ferhat değil, o dönem Pokemon üzerine yapılan karalama çalışmalarıydı. Ismarlama haberler ve iki Pokemon bölümü bu karalama çalışmalarının ana konusu oldu. Birisi James'in kadın kılığına girdiği bölümdü. Diğeri de efsanevi bir bölüm olan Polygon bölümüydü. Japonya'da altı yüz kişinin epilepsi krizine girmesini sağlayan bölüm. Ferhat atladıktan sonra Pokemon gösterilmeye devam etti. Hatta filmi falan da geldi. Sonra birden kaldırıldı. Bu konuyu da burada kapatmış olalım. bin dokuz yüz doksan altıda başlayan ve hala süren Pokemon içeriklerinden sıkılmadım mı diye sorarsanız, hayır, sıkılmadım. Evet, animesini yirmi üç sezon izlemedim. Ara ara izledim. Önemli bölümlerine baktım. Hatta YouTube'da Fatih Şahin'in çok güzel bir Pokemon anime özeti vardır. Linkini açıklamaya bıraktım bile. Oradan yirmi üç sezonun tamamıyla ilgili bilgi alabilirsiniz ki ben de o videodan çok fazla bilgi aldım. Kaçırdığım bölümlere falan baktım, onu söyleyebilirim. Pokemon oyunlarına gelirsek hepsini oynamadım. Hatta bir bilgisayar oyuncusu olarak çoğu Pokemon oyununa ben geç kaldım. Hatta Pokemon Legend Arceus dışında tüm Pokemon oyunlarını emülatörle oynadım. Ama bahsettiğim sevgi bir oyunu takip etmek, bir animeyi takip etmek değil. Pikachu benim tasolarla oynarken yarattığım Pokemon evreninin bir kahramanıydı. Misty ilk aşkımdı. Brock ilk nefret ettiğim insanlardan biri olabilir. Ash... Ash bendim zaten. Her gün cebimde sadece altı tasoyla gezdim. Kreşe, anaokuluna, ilkokuluna o altı tasoyla gittim. Çünkü yanımızda sadece altı Pokemon taşıyabiliyorduk. Şimdi bulduğum, hoşuma giden tüm Pokemon oyuncaklarını, Mega Block serilerini, boyama kitaplarını, çocuk dergilerini toplamaya çalışıyorum. Pokemon benim çocukluğum, benim bir parçam gibi. Belki çok büyük bir fanatiği değilim ama Pokemon benim hayatımın bir parçası. Hayatımın her anında olan bir şey. Eşim sevgiliyken bana ilk hazırladığı hediyelerden biri eliyle çizdiği Pokemon defteriydi. Öyle ya da böyle Pokemon benim çocukluğumda oyunuyla, ergenliğimde animesiyle, gençliğimde nostaljisiyle ve şimdi de bana hatırlattığı her şeyle çocukluk kahramanım olmaya devam edecek. Aynı bu serinin başka kahramanlarla devam edeceği gibi.